Evet, selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Tekrardan sizinleyim. Tempolu, çok şükür elhamdülillah bir süreç geçirdik. Geçirmeye de devam ediyoruz. Bu iki hafta bizim için çok önemli olduğu için geçen hafta video paylaşamadım. Bundan sonra durmadan, ara vermeden devam edeceğiz inşallah. Ara verince de kameraya sanki böyle bir adapte olamama durumum var. Biraz yine bir heyecanlandım kamera karşısında. Biliyorsunuz zaten ben en son paylaştığım videoda da belirtmiştim. Hem Inflori'den hem de Atölye'den. Ee, onun da bu hafta sonu, daha doğrusu geçtiğimiz hafta sonu çok güzel atölyeleri oldu elhamdülillah. Suda Bitki Atölyesi. Eşim e, maşallah var. Çok çalıştılar ve karşılığını da aldılar diye düşünüyorum. Bunun maddi kısmından bahsetmiyorum. Manevi kısmından ve ilgiden dolayı. Kendisi zaten size teşekkür eder ama ben de ayrıyeten size teşekkür etmek istiyorum. İlgi ve alakanızdan dolayı katılan, katılamayan, e, sosyal medyadan destek veren, paylaşan, hayır dualarıyla destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bu bundan ibaret. Şimdi de yeni haftadayız. E, eşimle akşam yemeğimizi yedik ve yürüyüş yapalım dedik. Öncesinde o kendi işleriyle ilgileniyordu. Ben de kendi işlerimle ilgileniyordum. Sonra bir ara verdik. Namaz, yemek, yürüyüş. Sonra tekrardan Allah nasip ederse herkes yine kendi işin başına dönecek. Biz de bunu evde oturarak değil de yürüyüş yaparak değerlendirelim dedik. Evimizin etrafında yürüyüş yapıyoruz. Tekrardan selamünaleyküm. İnşallah bugün Şamlar Tabiat Parkı var. O tarafa doğru hareket edeceğiz eşimle beraber. Size de inşallah göstermeye çalışacağız tekrardan. Eşimi bekliyorum, ben de arabadayım. Böyle.
Burada koyunlar falan var. Burada baraj var. Şamlar Barajı. Gölet olarak da geçiyor. Aslında böyle mavi ve yeşil çok güzel bir arada. Bakın tepeler falan da var. Seni çekeceğim bir. Burada da bir meşim var. Atıştırmalık yiyor. <laughs> Arabada oturacaklarımız var da eşim böyle oturmayı tercih etti. Ee, böyle gelip piknik yapan, sandalyesini atanlar var ve çok güzel bir esinti var burada. Ben de buradayım. Merhaba. Arsa almaya gelmedik ya. Şey, çok çöp var. Ben bunu anlayamadım. Hani Arnavutköy Belediyesi lütfen bunları toplar mısınız? Bunları temizlerseniz burası çok güzel olacak. Şuralar falan felaket yani, çok kötü. Aşırı çöplü. Bu koyunlar hoşumuza gitti ya. Beklemiyorduk burada koyun görmeyi. Ben beklemiyordum. Ee, gelirken eşek gördük. Hatta bu sürünün içinde de eşek varmış. Ben bir turluyorum.
Her şeyden korkutamazsın beni ya. Hasta oluruz, mikrop kaparız, cam vardır, köpek var falan. Yani var ya, <laughs> bahane bulmak isteyince buluyor yani eşim bunu. Biliyorsunuz Arnavutköy'de olduğumuz için
Bütün şeyi bozdun.
uçak var. Ana! İstiridye! Bunun içinden inci çıkıyor. Elleyeceğim ben onu şimdi. Bakın istiridye kabuğu.
Eee, mikrop.
Bak. Yap. Bu var ya.
Arabanın üstünde ne muz kabuğu niye var arabanın üstünde?
Muz. Eşim muz kabuğunu arabanın üstüne mi koydun? Koyunlara yaklaşıyoruz ha.
Evet, koyunlara çok yaklaştık.
Ama bunlar burada ne yiyor ki? Doğru düzgün yeşillik yok.
Yani konuşulana göre buralar üçüncü İstanbul olacakmış. İstanbul içinde İstanbul diye görüyorsunuzdur reklamları. İşte şu Kanal İstanbul projesindeki hepimizin gördüğü köprü olacak. İnşa ediliyor şu an. Yani politik konuşmak değil niyetim, sadece e, durumu anlatmak. Eşim de koyunların arasına dalmış vaziyette.
Şuraya böyle sandalye atmak gözümde çok keyifli. <laughs> Çok ferah burası, ondan herhalde.
Şu an değil.
Hadi gidelim.
Selamünaleyküm tekrardan. Şimdi inşallah Atobe'den sipariş ettiğiniz ürünleri kargoya teslim etmeye geldik. Bu haftalık son teslimler inşallah.
Saat altı yirmi dört geçiyor. Hüdayi'ye sabah namazına gidiyoruz. Hesaplamalarım doğruysa bugün yediye doğru sabah namazı kılınacak. Hava aydınlanırken de zikir başlayacak. Hüdayi'de pazar günleri sabah zikri oluyor. Biz de kendimizi ayarladık ve sabah zikrine gidiyoruz inşallah. Bayağıdır birlikte gitmiyorduk. Oğuzhan Beyciğim de böyle şoförlük yapıyor.
Selamun Aleyküm tekrardan. Bugün pazar. Sabah namazına Hüdayi Camisi'ne doğru yola çıkmıştık. Maalesef çok kalabalıktı ve içeri giremedik. Üsküdar'da başka bir camide sabah namazımızı eda ettik. Allah kabul etsin. Sonradan da arkadaşlarımızla buluşup çay kahve içip pazar günümüzü böyle başlatmış olduk. Şimdi Allah nasip ederse eve doğru geçiyoruz. Nasıl bir video olduğunu bilmiyorum. Kesik kesik bir video oldu. Uzun zamandan sonra ilk video olacak. Zaten ilk başlarında sebeplerinden bahsettiğimi düşünüyorum. Aralarında kaç gün var onu da bilmiyorum. O yüzden böyle farklı gelebilir. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah tekrardan sürekliliği aktif hale getirerek yeni videolar çekmeye, üretmeye başlayacağız. Bir dahaki hafta demeyelim de bir dahaki videomuzda çekilişle geleceğim inşallah. Geliyoruz. Bu defa kendi ürünlerimizden yeni çıkartacağımız takvimler olacak. Şartlarını da bir dahaki hafta öğrenirsiniz. Gerçi çok bir şart olmayacak ama ayrıntılarını öğrenirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.